Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle Meksika'nın iki tane önemli yemeğini yapacağız. İki tane yemek yapmamızın amacı iki yemeğin de birbiriyle bağlantılı olması, iç malzemelerinin aynı olması, sadece sonlarında pişirme tekniklerinin farklı olması, yani yapım şekillerinin farklı olması. O yüzden dolayı iki yemeği bir videoda yapmaya karar verdim. Gerçekten kendimin de çok beğendiğim Meksika'nın yemekleri. Zaten Türk mutfağından sonra en çok beğendiğim Meksika mutfağı. Bizi Türk mutfağına benzediği için. O yüzden dolayı bugünkü videomda Meksika mutfağından tavuklu quesadilla ve tavuklu wrap'i seçtim. Hep birlikte şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle soslarımızı yapmakla başlıyoruz. İlk önce avokado sosumuzu yapıyoruz. Öncelikle avokadomuzu soyuyoruz. Avokadolarımızı doğradıktan sonra bir blender'a alıyoruz şöyle. İçerisine çok az biraz da su döküyoruz. Şöyle. Rahat çeksin diye. Şöyle göstereyim, sosumuz sürülebilir şekilde oldu. Evet arkadaşlar, avokado sosumuzdan sonra e, ekşi krema sosumuzu yapıyoruz. Süzme yoğurtla yapacağız bunu. Evet arkadaşlar, süzme yoğurdumuzu koyuyoruz. Süzme yoğurdumuzu koyduktan sonra biraz krema ilave ediyoruz. Gene limon sıkıyoruz. Ve bunları karıştırıyoruz. Bu sosumuz da hazır. Bunu da bir kaseye alıyoruz. Evet, ekşi krema sosumuzu yaptıktan sonra salsa, yani domates sosumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, domateslerimizi soyduktan sonra etlerini ayırıyoruz.
İçlerini çıkarttıktan sonra bir kaba alıyoruz. Bunları isterseniz salçalı bir yemek yaptığınızda içine kullanabilirsiniz veya sabah kahvaltıda menemen yaparsanız kullanabilirsiniz. Çöpe atmayın kesinlikle. Boşu boşuna ziyan olmasın. Evet. Ondan sonra ayırdıktan sonra domateslerimizi küp küp kesiyoruz. Domateslerimizi doğradıktan sonra biberlerimizi de doğruyoruz. Acı biberlerimiz. Meksika yemeği acısız olmaz. Ben evimde acı biber turşusu olduğu için bunları kullanıyorum. İsterseniz Meksika biberi, yuvarlak olan biberlerden de kullanabilirsiniz. Şimdi sıra geldi fesleğen ve naneye. Arkadaşlar evde nane ve fesleğeni ben böyle saklıyorum. Daha verimli oluyor ve daha ucuz maliyet oluyor bana. Dışarıdan paket alıp çürüteceğime dalından koparıp yapıyorum. Şimdi e, katacağımız sosun içerisine hem nane hem fesleğen alacağız. Şöyle hmm, koparayım şuradan bir yaprak. Ondan sonra fesleğeninden de şöyle alayım biraz. Evet. Bunları yıkayıp şimdi kullanacağım. Evet arkadaşlar, e, fesleğenlerimizi ve nanelerimizi ince ince kıyıyoruz. Fesleğen ve nanemizi gene karışımın içine koyuyoruz sosumuzun. En son olarak tuz, karabiber ve sarımsak yağı ilave ediyorum. Az biraz tuz atıyorum. Az biraz karabiber. Yarım tatlı kaşığı kadar da sarımsak yağı. Evet, sosumu karıştırıyorum. Sosumuz hazır. Onu da bir kaseye koyup dolaba koyuyorum. Evet arkadaşlar, soslarımızı yaptıktan sonra jülyen şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, ondan sonra içine girecek sebzelerimizi ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra bunları da jülyen şekilde doğruyoruz.
Biberlerimizi de doğradıktan sonra mantarımızı doğruyoruz. En son olarak da soğanımızı yapıyoruz. Doğrama işi bitti. Evet arkadaşlar, yağımız ısındıktan sonra tavuklarımızı koyuyoruz. İlk olarak. Tavukları biraz mühürledikten sonra, yani birazcık piştikten sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğan ve tavuğu kavurduktan sonra diğer malzemelerimi koyuyorum. Şöyle. Bütün malzemeleri koyduktan sonra biraz su koyuyorum. Su çekene kadar kavuruyorum, kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, baharatlarımı en son koyacağım. Çünkü yanmasını istemiyorum baharatlarımın. Yandığı zaman lezzetini bozduğuna inanıyorum. O yüzden dolayı tavayı ocaktan alırken, yani ateşi kapattıktan sonra baharatlarımı koyup karıştırıp ondan sonra yemeğin sunum şekline geçiyorum. Evet arkadaşlar, içerisine, yemeğimizin içerisine mısır da ekliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, yemeğimiz suyunu çektikten sonra iki tatlı kaşığı sarımsak yağı ilave ediyorum. Ondan sonra birazcık daha pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, kavrulduktan sonra yemeğimiz bir sarımsak yağını kattıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz ve baharatlarımızı koyuyoruz. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber biraz, pul biber ve kekik koyuyoruz. Birazcık sarımsak toz, birazcık soğan toz ve karıştırıyoruz son olarak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şimdi sunum şekline geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tortilla ekmeklerimizi önceden ısıtıyoruz. Bu lavaş ekmeği değil, karıştırmayın, tortilla ekmeği. Lavaş ekmeğine göre daha kalın. Isıtmamızın nedeni daha rahat katlanabilmesi. Evet arkadaşlar, ilk önce quesadilla sunumumuzu yapacağız. Tor- ısıttığımız tortillaların bir kısmına kaşar peynir ilave ediyoruz şöyle. Evet. Kaşar peyniri koyduktan sonra şöyle yaptığımız iç malzemeyi koyuyoruz. Şöyle iç malzememizi koyduktan sonra acımızı koyuyoruz. Meksika yemekleri acısız olmaz. Mutlaka çoğu yemeği acılıdır. Şöyle biberlerimizi de koyuyoruz içerisine. Şöyle birazcık daha yayalım hatta. Daha güzel olması için. Evet, en son olarak da üzerine cheddar peyniri ilave edip ocağımıza alacağız. Şöyle de kapatıyoruz yarım ay şeklinde. Evet, quesadilla için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi tavuklu wrap için olan işlemimizi yapalım. Ondan sonra pişirmeye geçelim. Hazırladığım ekşi krema sostan birazcık şuraya sürüyorum. Ee, sardıktan sonra ağzı açılmasın diye. Evet. Birazcık göbek koyuyorum. Şöyle. Ondan sonra içerisine iç malzememi koyuyorum hazırladığım. Gene içerisine iki üç tane biber koyuyorum.
Evet. Biberi de koyduktan sonra içerisine yine cheddar peynir koyuyorum. Şöyle. Ondan sonra sarıyorum. İlk önce şu kenarları şöyle yapıyorum daha düzgün sarabilmek için. Ondan sonra bu tarafı e, çevirdikten sonra yuvarlak şekilde şöyle şuradan doğru kendime doğru çekiyorum ve sarıyorum. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu yaptığımız yemekten üç kişilik yemek çıkıyor. Ben iki tane wrap, bir tane quesadilla yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi en son tavamızda tekrardan pişiriyoruz ve servise hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, tavamızı ısıtmaya koydum. İçerisine yağ koydum. Bir peçete yardımıyla tavanın bütün her tarafına yağı yaydım. Isındıktan sonra içine ürünlerimizi koyacağız. Şimdi ilkten quesadillamızla başlıyoruz. Şöyle koyuyoruz tavamıza. Altını ee, biraz kısık ateşte yavaş yavaş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kızardıktan sonra kenara alıyoruz. Şöyle. Ondan sonra wraplerimizi koyuyoruz. Evet arkadaşlar, wraplerimiz de olduktan sonra tavadan alıyoruz. Şimdi arkadaşlar porsiyonlu tabağımıza alıyoruz. Sunumunu yapıyoruz artık. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Şimdi wrap'imizi de porsiyonluyoruz. Şimdi arkadaşlar en son olarak soslarımızı koyacağız yanına. Evet, avokado sos, domates sos, en son olarak da yoğurt sos. Yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bugün sizlerle iki, aslında iki tane tarif yaptık. Bir tavuklu quesadilla, bir tavuklu wrap. İkisi de Meksika yemeğiydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizin istediğiniz, çekmemi istediğiniz bir yemek tarifleri varsa mutlaka yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.